Ali Faik. Ali Faik Mirzayev Pervane.
Bu bizim arkadaş işte.
Senin arkadaş.
Evet.
Aa. Konservatuvardan mı yoksa piyasadan mı?
Flora Kerimova'nın öğrencisi.
Flora Kerimova'nın öğrencisi. Bir efsanenin öğrencisi yani.
Əynindən soyunub qaranlıqları, qədərin hökmündən ayrılıb gəlir.
Ünzalə Ağayevanın şarkısı.
Pərvanə can atır şam
Mikrofon tutuşu çok orijinal ha.
işığına, gecənin
Ha, bu zaten görmeden seçimlermiş.
içindən sıyrılıb gəlir. Əynindən soyunub qaranlıqları, qədərin hökmündən
Oo! Girişe bak öf. Aranjman manyak olmuş be.
ayrılıb gəlir. Pərvanə can atır şam işığına, gecənin içindən sıyrılıb gəlir.
Aranjmanla sesi mükemmel oturmuş abi. Albüm kaydı gibi şu an her şey.
Necə möcüzədir ilahi görə, ölümə gələnlər beləmi
Organ sesi var burada.
Oo, mükemmel bir şarkıcı ya.
gəlir? Əcəli gizlənir qanadlarında, ömürdən, ömürdən sıyrılıb ölümə gəlir.
Oo.
Ocaq deyən dünyanın dərdini daşıyanlara, nur deyən
Oo. Bu bayağı albüm performansı yapmış ya. Çok çok iyi bir canlı okuma. Fakat o nakaratta orkestra o kadar büyük geliyor ki kocaman kocaman. Ya çocuk ya ne kadar bağırsa da ne kadar sesini yükselse de orkestranın altında kalmak zorunda kalıyor. Çok fazla yüksek çünkü. Gene ona rağmen şahane.
pərvanə ömrü yaşayanları.
İyi şarkıcıymış ya. Gerçekten iyi şarkıcı. Nereye kadar gitti acaba? Gene Murat Arif dönmedi mi? Allah Allah.
Ama tanıyor bence onu.
He. Baksana <laughs> bir tek o öbür tarafa dönük duruyor. Tek başına şarkıyı dinliyor. Çok acayip ya. Vallahi çok acayip.
Hər şey göz qarşısında.
Əlinin səsində bir xoş gəlmisiniz Əli. Bir elə bir tamaşa var idi. Nəsə danışırdı. Belə də mahnının nöqtəsini qoydu. Tünzalə mahnısıdır.
Bəli, bəli, bəli.
Buradan
Ha, Tunzale Agayev'in mahnısı, doğru mu?
Evet hocam, söyledim.
Çok güzel şarkı. Hatırlıyorum bunu.
Tünzaləni salamlayıram.
Salamlar.
Tünzalə əziz, biz hamımız bilirik ki, Tünzalə Ağayevanın çox gözəl bəstələri var. Çox sevirəm mən Tünzaləni dinləməyi.
Tunzale'nin jüriliği de muhteşemdi.
Yerine
Sen de mi selamlıyorsun? <laughs> Selman'dan da selam. Ya bu arada Tunzale öyle mi?
Hemşeriyiz hocam.
Ha, hemşerilik ya. Ama bir şey değil mi? Tunzali Agayeva'nın jüriliği de çok iyiydi ya. Müthişti yani gerçekten. Tunzali Agayeva biliyorsun pandemi zamanında biz bir yarışma yapmıştık. Ve biz de büyük bir yarışma yapmıştık kanalda. Sağ olsun bizim jüriliğimizi de yapmıştı. Legend'dır. Ve o yarışmanın jürileri Özgün. Herhalde Türkiye'de bir daha toplanmayacak bir jüri. <laughs> Emircan İğrek.
Ya bazı TV yarışmalarının isim vermeyeyim hayalinde göremeyeceği bir
<laughs> Hayalinde göremeyecek. Jüriye bak Derman.
Ya bir kere Emircan İğrek'in ilk jüriliğiydi.
<laughs> Emircan İğrek, Uğurhan Özay, Oğuz Aksaç, Tunzali Agayeva, Esra İçöz, Özgün.
Yani. Oğuz Aksaç. Tunzali Agayeva. Evet.
<laughs> İnanılmaz kadro yani.
Muhteşem beşli.
Muhteşem beşli. Keşke bu jüri tekrar bir yarışma yapsak da bir daha jüri olsa. Ne efsaneydi ya. Neredeyse.
Keşke ya.
Ha, neyse. Tekrar pandemi olmasın da. <laughs> Ama muhteşemdi yani.
Altıncıyı Murat Arif'i alalım hocam.
<laughs> Oo, efsane olur. Keşke olsa. Rüya jüri. Gerçekten.
Bu səhnədə
Artıq 10
Məni dəstəkləyib.
Əli də ifa elədi mahnını.
Sizi təbrik eləyəcək.
Eldar hər adama dönmür. Bir dənə də görüm nə hiss etdin, döndün, aparım
Şimdi ben merak ediyorum.
Mən hiss
onu.
Uğura aparacaq. Amma həmin o uğur yolunu kimlə addımlamaq istəyirsən, bu bugünün əsas sualıdır.
Özə fikir verdiniz Murad, sözləri Azərbaycan dilində səlis üstünə basa-basa gözəl qəşəng oxudu.
Kim seçmiştir?
Ben biliyorum hocam.
Sen biliyorsun, ben bilmiyorum. Ben şöyle söyleyeyim. Bence Rüyayı seçmiş olabilir mi?
Güclü səsi özüm. Elə bir şey yoxdur.
Peki sence Özgür?
Ya bu
Səhnə.
Herkes Zülfiye'yi seçti. <laughs>
Bu hal-hazırda gördüyüm sizin dönərkən mənim adımı deməyiniz mənə yəni çox böyük böyük bir hədiyyə öyrənmək istəyirəm və o qədər dəyərlisiniz ki, yəni hal-hazırda
Rüyayı seçecek. Zülfiye'yle mi seçmiş? Kim?
Üçümüz də səni istəyirik.
Gəlməsən də tək sənə yaram
Ha, şarkı güzel.
Sən var olsan bil ki varam mən. Yalnız
Tamam, devam.